Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili İnce Gör izleyicileri. Bu videomuzda makinenizin arızasını hızlıca bulabileceğiniz hata reset test modunun nasıl olduğunu sizlere anlatacağım. Bu versiyonda arkadaşlar voltaj 150 voltun altına düştüğünde, yani şebeke gerilimi 150 voltun altına düştüğünde makine beklemeye kalıyor. Eğer cihazda arıza varsa ön yıkama LED'i flashlama yapmıyor. Öncelikle bunu bilgi olarak verelim. Peki cihazımızı nasıl test moduna alacağız? Öncelikle dostlar program düğmemizi, yani pamuklu, yünlü gibi programları seçtiğimiz düğmeyi ne yapıyoruz? Pamuklu 90 dereceye getiriyoruz. Bu birinci adımımız. Daha sonra çamaşır makinesinin kapağının kapalı olduğundan emin oluyoruz ve başla beklet tuşuna basıyoruz. Bu başla beklet tuşuna basılı tutarken makinenin açma kapama tuşundan makineye elektrik veriyoruz ve başla beklet tuşunu 5 saniye kadar basılı tutuyoruz. Ekranda 4 tane çizgi çıkacaktır. Bu 4 çizgi çıktıktan sonra elimizi başla beklet tuşundan çekiyoruz. Buradan sonra küçük bir bilgilendirme yapacağım dostlar. Şu şekilde biz burada yapacağımız, yani makinenin yapacağı işlemlere komponent diyoruz. Mesela su alma, yıkama, ısıtmaya geçme gibi, sıkmaya geçme gibi işlemleri test ederken bunlara komponent diyoruz. Komponentleri ben size tek tek söyleyeceğim. Başla beklet tuşuna her basışta bir komponent çalışacak sırayla. Ve ilk olarak cihazımız 52 devir bölü dakika hızında sağ tarafa dönmeye başlayacak. Daha sonra tekrar başla beklet tuşuna bir defa bastığımızda bu defa da makinemiz 52 devir bölü dakika hızla sol tarafa doğru dönmeye başlayacak. Burada ne yapıyoruz? Cihazın motor grubunu, yani yıkama motor grubunu test ediyoruz. Tekrar başla beklet tuşuna bastığınızda makine sıkmaya geçecek dostlar. Sıkma işleminden sonra ne yapıyoruz? Deterjan çekmecesini az bir şey öne doğru açıyoruz. Yani tamamını dışarıya çıkarmıyoruz. Yarım bir şekilde açıyoruz. Ve başla tuşuna tekrar basıyoruz dostlar. Bu başla tuşuna bastığımızda çalışacak komponent ön yıkama gözünden su alma. Ön yıkama gözünden su alacak cihaz. Daha sonra başla tuşuna bastığımızda, başla beklet tuşuna bastığımızda ne oluyor? Ana yıkama gözünden su alıyor. Tekrar bastığımızda yumuşatıcı bölümünden su almaya başlıyor. Burada test ettiğimiz parça su giriş ventilleridir. Burada ne oluyor? Her bir komponent için, yani ön yıkama, ana yıkama ve yumuşatıcı gözü için ne oldu dostlar? Üçünden de su alırdık. Eğer bunlardan bir tanesinde su gelmezse aklımıza ilk gelecek yer neresidir? Ventil. Ventil parçamızda sorun varsa ventili değiştiriyoruz ve sorunumuzu çözüyoruz.
Tekrar düğmeye bastığınızda bu defa bu durum çift su girişli cihazlar için, yani ayrıyeten bir sıcak su girişi olan cihaz varsa bu sıcak su girişini test etmek içindir. Sıcak su girişiniz bağlıysa otomatik olarak sıcak su girişinden su almaya başlayacak. Eğer cihazınızda sıcak su bağlı değilse, kapalıysa bir vınlama sesi duyacaksınız. Bunu çok fazla uzatmaya gerek yok. Hemen başlat tuşuna tekrar basıyoruz. Bu defa cihaz tüm gözlerden su alarak ısıtmaya geçiyor. Isıtmaya geçtiğinde ne yapıyoruz dostlar? Bir 10 dakika kadar bekliyoruz. Isıtmayı kontrol ediyoruz. 10 dakika bekledikten sonra eğer cihazınızda herhangi bir ısıtma yoksa buradan rezistansın arızalı olduğunu çıkarabiliriz. Tabii ki rezistansı çalıştıran birkaç parça var. Anakart, su seviye şalteri ve rezistans üçlüsü. Burada elektriğin gelip gelmediğini tamamen görebiliriz. Bir de NTC dediğimiz bir parça var. NTC dediğimiz parça ne anlama geliyor? NTC suyun ısısını kontrol eden bir parça. Eğer rezistansta ısıtma yoksa, hala cihaz ısıtmayı yapmadıysa veya da rezistans arızalıysa başlata bastığınızda, tekrar başla bekle tuşuna bastığınızda cihaz pompayı çalıştırmayacak. Bundan sonraki komponent pompa. Yani suyu tahliye etmesi. Ne yapıyoruz dostlar? Eğer cihaz pompayı çalıştırıp suyu boşaltmıyorsa rezistans grubunda, ısıtma grubunda bir problem olduğunu anlıyoruz. Eğer cihaz suyu boşaltırsa otomatik olarak pompanın çalıştığını doğrulayıp test işlemini bitiriyoruz. NTC ısıyı algılayan parça, su seviye anahtarı ve tako dediğimiz parçalarda arıza olduğunda cihazın kapağı açılmayacaktır. Kilitli olarak kalacak dostlar. Bu nerelerden kaynaklanıyor? NTC dediğimiz ısıyı ölçen parça, su seviye şalteri dediğimiz suyun yüksekliğini ölçen, ne kadar su alıp almadığını bilen parça. Diğeri ise arkadaşlar tako dediğimiz parça. Bu da yıkama motorunun en arkasında bulunan bir cihaz sıkmaya, yıkamaya geçtiğinde orada bir devirin ne kadar olduğunu ne yapıyor? Anakarta bildiren bir parçadan bahsediyoruz. Dolayısıyla şimdi tekrar toparlayalım. Ne yaptık? Pamuklu 90'a getirdik. Başta bekle tuşuna basılı tutuyoruz. Enerji veriyoruz. 5 saniye sonra başta bekletten elimizi çekiyoruz. 4 tane çizgi çıkıyor zaten. Tekrar başta beklete bastığımızda ne oluyor arkadaşlar? 52 devir sağa. Tekrar basıyoruz. 52 devir sola. Tekrar bastığımızda ne oldu? Makina sıkmaya geçiyor. Tekrar basıyoruz. Ön yıkama gözü. Tekrar bastığımızda ana yıkama. Tekrar bastığımızda yumuşatıcı. Bir daha bastığımızda sıcak su ventili varsa sıcak su ventilinden su alıyor. Yoksa tekrar başlata basıyoruz. Bu defa ne yapıyor? Tüm gözlerden su alıyor. Su seviyesi belli bir seviyeye geldiği zaman ne yapıyor dostlar? Rezistansı çalıştırıyor. Rezistansı çalıştırıyor. Tekrar başlata basıyoruz. Devam ediyorsa pompayı çalıştırıyor. Suyu boşaltıyor ve test işlemimiz bitiyor.
Burada önemli olan bir iki tane daha nokta var arkadaşlar. Eğer sıkma adımında hani önce 52 devir sağa döndü, sonra 52 devir sola döndü ve tekrar bastığımızda sıkmaya geçtiğinde tam devirde dönmesi gerekiyor. Eğer normalden daha yavaş, yani 100 devirde dönüyorsa NTC'sinde arıza vardır arkadaşlar. NTC'miz nerede? Rezistansın hemen üzerinde bulunan soketli parça. Bu NTC'yi değiştirdiğinizde otomatik olarak sorununuz çözülecektir. Yani kazan 100 devirde dönüyorsa, hızlanmıyorsa otomatik olarak NTC arızası var diyebiliriz. Şimdi gelelim arıza kodlarına. Ön yıkama ve ilave durulama tuşlarına aynı anda basıldığında ekranda hata kodu gösteriliyor. Peki hata kodlarımız nedir? Hangi ledler yandığında hangi hatayı veriyor? Ekranda ne yazıyor? Hemen bunların üzerinden bir geç.
Evet dostlar, arıza kodları ile ilgili bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Makinenizin ön yüzünde ön yıkama, ana yıkama, durulama, yumuşatma ve sıkma olarak 5 tane led görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de display ekranınız var. Display ekranda H1 hatası aldığınızda ön yıkama ledi yanıyorsa NTC sensör arızalı anlamına geliyor dostlar. NTC sensör dediğimiz rezistansın üstünde bulunan ve makinenin içerisindeki suyun sıcaklığını anakarta bildiren parçadan bahsediyoruz dostlar. Bu parçayı değiştirdiğinizde bu sorunu gidermiş olacaksınız. Display ekranınızda H2 hatası alıyorsanız ve LED'lerde ana yıkama LED'i yanıyorsa rezistansın arızalı olduğunu görüyorsunuz. Rezistansı değiştirdiğinizde sorununuz çözülecektir. H3 arızasına baktığımızda ön yıkama ve ana yıkama ledleri aynı anda yanıyor. Bu defa da ısıtıcının sürekli devrede olduğu bir hata meydana gelmiş. Bu durumda rezistansa elektrik veren iki parçayı kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi anakart, bir tanesi su seviye anahtarı. Bu iki parçayı kontrol ettiğinizde neden sürekli rezistansa elektrik geliyor? Arızalı olanı kontrol edip bulmanız gerekiyor. Ekranda, display ekranınızda H4 hatası alıyorsanız ve durulama ledi yanıyorsa sürekli su alma hatası. Bu durumda ventilleri kontrol etmeniz gerekiyor. Yani su giriş ventillerini kontrol etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda su basıncını da kontrol etmeniz gerekiyor. Su basıncı düşükse makine kendiliğinden içerisine sürekli su alabilir. Display ekranınızda H5 hatası gördüğünüzde ön yıkama ve durulama ledleri aynı anda yanıyorsa bu defa su boşaltma arızası. Bu durumda cihazınız Suyu ya zamanında boşaltamıyor ya hiç boşaltamıyor veya da bir tıkanıklık var anlamına geliyor dostlar. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Kazan ve pompa arasındaki siyah hortumu kontrol ediyorsunuz. İçerisinde yabancı bir cisim, çamaşır vesaire sıkışmış mı buna bakıyorsunuz. Daha sonra gidere giden pompadan çıkıp gidere giden hortumu kontrol ediyorsunuz. Son olarak da pompayı kontrol ediyorsunuz. Arızalıysa değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Genelde pompa arızalı olur. Display ekranınızda H7 hatası alıyorsanız, ön yıkama, ana yıkama ve durulama ledleri yanıyorsa bu defada su seviye anahtarını kontrol etmeniz gerekiyor. Su seviye şarterini. Ekranda H6 hatası alıyorsanız, ana yıkama ve durulama ledleriniz yanıyorsa bu defada motor triyak kısa devre. Aynı zamanda bu arıza oluştuğunda motor yıkama hızında dönmeyecek, yıkamada sıkma gibi hareket edecektir. Böyle bir şey gördüğünüzde dostlar otomatik olarak ne yapıyorsunuz? Motor triyağa bakıyorsunuz. Motor triyak nerede dostlarım? Anakartın üzerinde. Bu durumda motor ve anakartı söküp bir bobinaj ustasına verdiğinizde sorununuzu çözecektir. H11 hatası alıyorsanız, display ekranınızda H11, durulama ve yumuşatma ledleriniz aktifse bu defada motor açık veya kısa devre, hareket yok diyor arkadaşlar. Yani motor, yıkama motorunda problem var. Bu defada ne yapacaksınız? Yıkama motorunu söküp bir bobinaj ustasına verdiğinizde sorununuzu çözecektir.
Buradaki hatalar hafızada bir sonraki programa kadar saklanıyor. Test işlemini bitirdik ama hata kodunu görüyoruz. Hatamızın ne olduğunu öğrendik. Buradaki kod bir sonraki programa kadar saklanıyor. Biz ne yapıyoruz? Makinemizi kapatıyoruz. Tekrar basıp açtığımızda ve tekrar program verdiğimizde hatamız resetlenmiş oluyor. Bu model için arıza hata kodu ve test programı bu şekildeydi dostlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.